Şimdi YÖK'ün 1981 yılında kurulduğunu hepimiz biliriz. 1980 darbesi, 12 Eylül askeri darbesi önce sokağa el koydu. Sokağa çıkma yasağı bu demek 2 gün boyunca. Sonra zaten uzunca süredir o yasak zamanında toplumun en dinamik kesimlerine el koyma hazırlıklarını yaptı. Bunun bir tanesi üniversiteler ve öğrencilerdi. Bir tanesi de işçilerdi. Darbenin öncesinde 120 bin işçi greve gidiyordu. Onları Yüksek Hakem Kurulu'na havale etti. Öğrencileri ve üniversiteleri de YÖK'e havale etti. Bütün diğer kurumlarıyla birlikte alındığında bir diktatörlük, bir faşist askeri juntanın yeni bir rejim oturtma, yeni bir toplum projesi uygulaması açısından en önemli alanlarına bu şekilde el attığını biliyoruz. Tabii daha YÖK yasasına gelmeden önce ya da hemen o sıralarda 1402 sayılı bir sıkıyönetim yasası vardı. <clears throat> Bu uygulamadan geçmiştir belki arkadaşlar diyecektim ama onlar da herhalde benim <laughs> kuşaktan çok duramadılar. 1402 sayılı yasa toplumun her kesimine uygulanırdı ama üniversitelerde en çok öğretim üyelerine uygulandı. Bütün önceki dönemlerin ilerici, antifaşist, devrimci, sosyalist ne kadar öğretim görevlisi, öğretim üyesi varsa onlar kapı dışarı atıldılar. Ve üniversitede öğretim üyelerinin bile dernek kurması yasaklandı. Böyle bir sistemdi. Şimdi ben görmedim ama o dönemlerde daha ilk gününden üniversitelerde YÖK'ün daha yasal o düzenini kuramadığı dönemlerde ya da kurulmasıyla birlikte ona karşı çeşitli mücadelelerin, parçada mücadelelerin olduğunu söylüyor o günleri yaşayan, o dönemde oralarda öğrenci olan arkadaşlar. Ben tabii hakiki bir hapishanede olduğum için gerçekten onları göremedim. Fakat üniversite sistemi, YÖK bütün öyle güçlü bir örgütlenmeydi ki rejim için vazgeçilmez şeylerden biriydi ve gerçekten Şili'deki faşist üniversite yasasından esinlenmişti. Darbenin de birçok açıdan Şili'ye benzediğini hesaba katarsak üniversite yasasının da onun gibi bir yasa olduğunu ve tam anlamıyla sonraki uygulamaları hesaba katarak söylüyorum, içeriği itibariyle eğitimin içeriğine müdahale, eğitimin yöntemine müdahale, eğitimin öğretim kadrosuna müdahale, eğitimin öğrenci kitlesine müdahale ve toplum projesinin içinde böyle bir hapishane gibi bir üniversite modeli kurmak şeklinde olduğunu düşünmek lazım.
Evet, üniversiteler çürüyor. Üniversitedeki, yani biz yıllardır sizin ve bizlerin bağırdığımız, yani çok az sayıda bir avuç şey etmek gerekir. Bir avuç öğrenci ve bir avuç öğretim elemanının bağıra çağıra ilan ettiği Şey gerçekleşiyor. YÖK üniversiteleri çürütüyor. Üniversitelerdeki çürümenin dört yönü var arkadaşlar. Ve bu dört yön YÖK'ün dört işleviyle bağlantılı. Nedir bu işlevler ve nedir bu çürümeler diyecek olursanız, YÖK öncelikle evet bir tedip aracı. Şeyleri yani öğrenciler ve öğretim elemanlarını bir tedip yani ve kontrol aracı olarak tasarlandı ve kuruldu. Ha şimdi bu öğrenciler üzerindeki kontrolü size uzun uzun anlatmaya gerek yok. En son İstanbul'da yaşadınız. Yani pardon, siz geçen gün Eskişehir Üniversitesi'nde yaşadığınız kim bilirlerinizin ailesine şey gitti değil mi? Cam kırıklarının tazminatı için yazı gitti. Yani ama yalnızca JOP olarak, yalnızca jandarma, polis ya da ÖGB JOP'u olarak değil. Aynı zamanda iki vize bir final sistemine bağlanmış dolap beygirleri olarak tasavvur ettikleri için sizi. Yani bir lisans öğrencisi bir sömestr boyunca 27 sınava girmek durumunda kalıyorsa arkadaşlar, bu insanlık dışıdır, bu akıl dışıdır, mantık dışıdır. Yani bu hakikaten şey ve ancak ve ancak YÖK'ün mantığında bu gerçektir. Bu şeyleri, öğrencileri başka hiçbir şeyle ilgilen.
Bizden biri dedi, duydum. Ya hoca sen bu hikayeyi bize yıllardır anlatıyorsun dediler. Evet. Niye yıllar ayaklanmadı dediler. Bakın hepiniz Mao Zedong'un Halk Savaşı teorisini okudunuz değil mi? Okuyanlarınız yoksa lütfen okusunlar. Mao Zedong çok basit bir şey söyler. Der ki Halk Savaşı 3 aşamadadır. Stratejik savunma, stratejik denge, stratejik saldırı. Önce kendini savunursun, var edersin düşman karşısında. Sonra düşmanla ikinci aşamada denge sağlarsın, üçüncüde onu haklarsın. Bakın arkadaşlar, tarihi inceleyiniz. Mücadelede en zor aşama stratejik savunmadan stratejik dengeye geçiş aşamasıdır. Krizde de böyledir. Biz finans krizinin bir borç krizine dönüştüğü evrenin içerisindeyiz ve bu kriz giderek sosyal bir krize dönüşüyor. Yani hala stratejik savunma aşamasındayız. Ve önümüzdeki süreç bir denge yakalama aşamasıdır. Denge çatışmalarla olur. Denge çatışmalarla olduğu için etrafınızda sizi çok sevdiğini söyleyenler çatışma alanlarında sizi bırakıp giderler. Onlara kızmayın. Onlar stratejik saldırıda yeniden yanınıza gelecek. Belki de siz bugün Eskişehir Üniversitesi'nin işte bu kadarsınız veya bunun iki katı kadarsınız. Ama unutmayınız, dengeyi tam da bu işte sağlayacaksınız. Denge dediğiniz şey ahlaktır. Denge dediğiniz şey onurdur. Denge dediğiniz şey diz çökmemektir. Yani örnek olabilmektir. Spartaküs'ün önemi nedir? Demirci Kava'nın önemi nedir diye sorarsanız size söyleyeceğim şey şudur. Onlar tarihin örnekleridir. Tıpkı İbrahim Kaypakkaya gibi, tıpkı Deniz Gezmiş gibi, tıpkı Suphi gibi, tıpkı Mahir Çayan gibi. O halde yeni bir ahlakın örnekleri olmak zorundasınız. Tıpkı Mazlum Doğan.
Bunu yapabilecek miyiz? Bütün mesele budur. İşte Shakespeare'in hani olmak ya da olmamak, İngilizcesini söylemeyeyim, kötü bir İngiliz ama bilirsiniz. Dediği şey
Bu meselenin direkt mezun olan öğrencinin yani patronun işine çok daha yarar, doğrudan çok daha yarar bir ürün olarak yetiştirilmesi süreci ve tüm bu işte kalite süreçleri, akreditasyonlar vesaireler, yüksek işte ortak yüksek öğretim alanları vesaireler aslında hani daha iyi bilimsel üretim yapılması için değil, yani üniversiteden çıkan ürün olan öğrencinin işte öğrenci merkezli eğitim falan denir. İşte bunu bilmeyenler şey falan sanır. Hani öğrencinin taleplerinin merkeze alındığı bir eğitim sistemi falan sanılır. Öyle değildir. Öğrenci merkezli eğitim yani ürün odaklı işte üretimin üniversiteye uyarlanmış halidir. Kalite yönetim sistemlerinin üniversiteye uyarlanmış halleri, akreditasyon süreçleridir vesairedir. Bundan sonraki amaç işte bu öğretim programlarına doğrudan danışma kurullarıyla vesaireyle sermayenin doğrudan müdahale ederek programların içeriğini belirlemesi ve hani bu fabrikanın ürünü olan öğrencinin patronun işine çok daha yarar bir ürün olarak çıkabilmesi. Danışma kurulları da işte küçük küçük pilot olarak işte akredite edilmiş bölümlerde uygulanmaya başlandı. Artık üniversite düzeyinde çok daha sistematik bir şekilde bunların geleceğini de biliyoruz. Herhalde bahsedildi veya bahsedilecektir. Bu kadar kısa tutayım ki söyleşi havasını çok bölmeyelim.